bizimledir ve bize zafer vaat eder. Alem! Sergüyecek. Geliyorlar. Hepsi birazdan ölecek. Ordularımızın devamı zaferiyetine... Üçler, yediler, kırklar, gökenler demine devranına. <gülüyor> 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 Allah'ım yardım et. Zamanı geldi sanırım sağlıklı. Şimdi! Hadi, Allah'ım diyor Türklük için. Hadi! O kapı açılırsa hepimiz öleceğiz. Konstantiniye düşecek. Mehmet Fetihler Sultanı Salı günü TRT 1'de.